Ne güzel cahildik. Televizyon yoktu. Gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz hiç bozulmazdı. Dışarıda kar ama kuzine içten içe öyle yanıyor ki. Kuzinenin üzerinde demir maşa. Maşanın üzerinde de ekmek dilimleri. Aydınlık bir kış sabahı ve kızarmış ekmek kokusu sucuk lükstü, yumurta lezzetli, ekmek her zaman ekmek gibi. Bir kez olsun kümesten yumurta almamış, bir kez olsun o kızarmış ekmeğin kokusunu duymamış ve fakat alışveriş merkezlerinin restoran katlarında hamburger keyfine fit olmuş çocuklar ve gençler için ben ne kadar yaşlıyım. Dışarıda kar, içeride kanaat, içeride huzur. Televizyon yoktu, gazetede her zaman olmazdı. Öyle güzel cahildik ki keyfimiz hiç bozulmazdı. Portakal kabuklarını sobanın üzerine dizer, kokusuna ram olurduk. Kestane közlemek büsbütün bir gecenin akıllara seza mutluluğuydu. Sonra illaki büyüklerin anlattığı hikayeler, hatıralar... Birçoğu arızalı ve tedaviye muhtaç beyinlerden çıkma dizilerin ve filmlerin açtığı hasarlar yerine... Geniş ve besleyici bir masal dünyası... Lezzet bir tarafa, kokuya da hasret kalacağımız kimin aklına gelirdi? Ekmeklerimiz el değerek üretilirdi, sağlıklıydı lezzetliydi ve mis gibi kokardı. Çay da kokardı, domates de. Bütün bu nefasete küçücük bir bakkal dükkanının zenginliği yetiyordu. Dışarıda kar, içeride huzur, zam endişesi, doğal gazın kesilme korkusu, yolda kalma telaşı, rejim tehlikesi kimin umrunda? Ne güzel cahildik, ne güzel cahildik mutluluğun resmini çiziyorduk. Mutluluğun resmini çiziyorduk.